Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke yıllarındayız. Mekke'de ashabı ve kendisi başta olmak üzere İslam geldiği andan itibaren Mekkelilerle muhatap olduğu bu sürecin içerisinde yaşadığı sıkıntılı süreci inşallah sizlerle paylaşmak istiyoruz. Her gün kendilerini yenileyen değişik senaryolar üretiyorlardı ve birisi tutmadı hemen diğerini devreye koyuyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsını hedef alanlar da vardı bunların arasında ve ashabını hedef alanlar da vardı. Ashabının üzerinden Efendimiz'i hedef alanlar da vardı. Peygamber Efendimizin itibarıyla oynama, insanlar nezdindeki kredisini bir şekilde tüketme, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yürüdüğü yolda yıldırma, ashabını aynı şekilde işte ona yakın olmaktan vazgeçirme, onunla aynı duygu ve düşünceyi paylaşma adına attığı adımdan onu geri çevirme gibi böyle farklı yollara tevessül ettiler ve işin psikolojik tarafı vardı ve fiiliyata dökülen tarafı vardı ve Mekke'nin her gününde bir sıkıntı vardı, bir çile vardı, mihnet vardı, işkence vardı ve işkencenin de her türlüsü vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine girerken ayrı bir şiddet uyguluyorlardı. Çıkarken ayrı bir şiddet uyguluyorlardı. Evindeyken de rahat bırakmıyorlardı. Geceleri mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evini taşlıyorlardı. Kabe'de namaz kılmasına engel oldular zaman zaman. Avlusunda, evinin avlusunda namaz kılmaya başladığında üzerine işte ellerine geçirdikleri her türlü pisliği atmaya başladılar. Hatice validemiz radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a evin içinde bir bölüm ayırmak suretiyle ibadetini tahakkuk ettireceği bir imkan sağladı. Bu Mekke'nin her geçen gün artan bir ivmeyle sonuna kadar devam etti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı değişik böyle şiddetin muhatabı yaptılar. Malum defalarca öldürmeye tevessül ettiler ve boynuna sarık bağladılar, sürüklemek istediler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi onun etrafında onu koruyan insanlar kendilerini belki feda ederek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hedef olmaktan kurtardı. Fakat bu sefer kendileri hedef oldular. Malum böyle bir hadisede, daha doğrusu belki iki defa böyle bir hadise var. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bayıltılıncaya kadar, hatta Beni Teym kendi kabilesi öldüğünü zannederek tekrar geliyorlar Kabe'ye ve ilan ediyorlar. Hakikaten ölürse şayet bu hadiseden sonra Ebu Bekir, biz diyorlar bunun intikamını sizden alırız. Yani bir kan davasına dönüşür ve karşılıksız bırakmayız. Ve Rabbim Allah'tır dediğinden dolayı bir insanı öldürmek mi istiyorsunuz? Yani dediği hakikatsa kurtulan siz olursunuz. Şayet değilse de işte bir şekilde siz ondan kurtulmuş olursunuz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın aynı zamanda belki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olumsuzluk söz konusu olduğunda gün yüzüne çıkan bir başka büyüklüğünü de biz bu vesileyle görüyoruz.
Ve sonrasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve ona destek olan herkesi bir şekilde öldürme kararı var. Fakat bu sefer işte bunu duyunca özellikle bu boykot yılları ki belki bunu ayrı bir programın konusu yaparak konuşmak daha makul duracak. Efendimiz ve Aleyhisselatü Vesselam onun etrafında olan herkesi bir şekilde şehirden sürme, etrafını kuşatma ve açlıkla ölüme terk etme gibi bir karara da imza attılar. Özellikle Beni Haşim'in makul olanlarının, daha doğrusu Beni Haşim'in içerisinde de Abdülmuttalip oğullarının içerisinde insani olarak meseleye bakan insanlar bunlara da aynı şiddeti reva görmeye başladılar. Onların arasında sadece kendi yanlarında durduklarında tereddütü olmadıkları Ebu Leheb gibi insanlara belki istisna tutuyorlardı, işkence yapmıyorlardı ki onlar da işkenceyi yapanların zaten tarafındaydı. Özellikle Ebu Talib'in vefatından sonra, Hatice Validemizin de vefatından sonra ki Hatice Validemizle ilgili şöyle bir bilgi aktarılır kaynaklarda. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'de ne gün birisi bir kötülük yapsa, bir kötü bir söz söylese, canını yakan, gönlünü kıran, yüreğini yırtan bir hadiseyle karşılaşsa, evine geldiğinde onu teselli eden bir Hatice Validemiz vardı. İşte Hatice Validemiz de Şibi Ebi Talip günlerinin sonlarına doğru ruhunun ufkuna yürüdü ve onun olmadığı yerde, Ebu Talib'in de olmadığı yerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a daha pervasız kötülük yapmaya başladılar ki mesela o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı boğazına sarık dolayarak sürükleme hadisesi bu hadiseden sonra cereyan ediyor. Aynı zamanda üzerine işkembe atma hadisesi de Ebu Talip ve Hatice Validemizin vefatından sonra cereyan ediyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadiselerin akabinde Mekkelilerin artık perdesiz kendisine açıktan saldırmaya başladıkları bu zeminde amcasını hatırlayacak veya hatırlatacak, yokluğunu ne çabuk hissettirdin şeklinde bir beyan olacak. Bu türlü sıkıntıların yani sıkıntının da her türlüsüyle Efendimizin karşısına çıkıyor olmalarının akabinde esas itibariyle bizim açımızdan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının, onun yönlendirdiği ashabının duruşu önemlidir. Bunu biraz daha böyle bir olayın üzerinden resmetmeye matuf şu hadiseyi birlikte mütalaa edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de namaz kılarken işte yine işin başını çeken insanlar kaş göz işareti yaparak bir araya geliyorlar. Ve burada işi organize eden çoğunlukla olduğu şekliyle Ebu Cehil, Amr ibn Hişam olarak bilinen zat.
Bunda hep başından itibaren bir hazım problemi var. Yani tam böyle Mekke koltuğuna uzanmak üzereyken Efendimiz'e Risaletin gelmesiyle emelleri suya düşen bir adam psikolojisi var sürekli. Kaybı, kaybetmeyi hazmedemeyen bir insan var ve bunun da faturasını hep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun etrafındaki insanlara kesen bir görüntü var. Dolayısıyla hep böyle makuliyetini kaybetmiş, sürekli o kin ve nefretin kendisini tetiklemesiyle hareket eden bir davranış modu içerisinde göz göze geliyorlar. Ve işte işi organize adına kendisi merkezinde dursa da aslında 7 tane insan olduğu anlaşılıyor ki hadisenin sonunda onların isimlerini teker teker zikredecek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fakat işi ihale ettikleri insan Ukbe İbni Ebi Muayt oluyor. Peygamber Efendimizin eşkal kavm olarak ifade ettiği, yani o topluluğun en şakisi, en problemlisi, en pespayesi. Gidiyor onların delaletiyle yeni kesilmiş bir devenin işkembesini alıyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secde halindeyken, Kabe'deyken, Beytullah'ta Allah'a en yakın olunan mekanda ve Allah'a en yakın olduğu demde secde halindeyken bütün o pisliğiyle beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine boşaltıyor. Bu türlü hadiseleri biz aslında konuşurken hani böyle kelimeler akıp gidiyor, konuşuyoruz da fakat hadiseyi empati yaparak biraz böyle tefekkür etmekte fayda var. Yani kendimiz öyle bir konumda kalsak, etrafımızda da insanlar halkalansa ve bizi bir şekilde tiye alsalar, bir şekilde katıla katıla gülseler, itibarımızı yerle bir etme adına böyle bir hadiseye başvursalar biz neler yaparız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne yaptığına veya neler yaptığına bakalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istifini bozmadan olduğu yerde duruyor. Ve evinden kızının haberi oluyor. Şimdi o günün şartlarında telefon yok, cep telefonu yok, mesaj yok. Yani nasıl haber oluyor? Birisi gitti haber verdi. Bu bir zaman demek. Kızı evinden çıkıyor, hazırlığını yapıyor, üzerine bir şeyler alıyor, geliyor. Zeynep validemiz, bazı rivayetlerde de Fatıma validemiz olduğu ifade ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o halde görüyor. Bakın hala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdesinde, yani etrafındaki insanların da ruh haleti öyle işte. Yani kendilerince iyi bir iş çıkarmışlar, katıla katıla gülüyorlar. Etrafındaki insanlara önce bir çıkışıyor, sonra da babasının üzerine temizlemeye duruyor. Teselli etmek, ağlayan kızını, Zeynep validemiz ise Zeynep validemiz, Fatıma validemiz ise Fatıma validemiz, ağlayan kızını teselli etmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kalıyor. Dönüyor ve üzülme kızım diyor, Allah senin babanı zayi etmeyecek. Sonra oradan kalkıyor bakın. Etrafına tehdit savurmalar yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle onların her birine dişlerini gıcırtarak işte bugün böyle ama yarın ben size şunu yaparım şeklinde yok. Sadece yaptığı orada ellerini açıyor ve o 7 tane işin başını çeken insanın ismini telaffuz ederek onları Allah'a havale ediyor.
Ayşe validemizin bu konuyu belki anlamamıza yardımcı olacak bir beyanı var. Şunu bize ifade eder. Der ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şahsına yapılan bütün kötülükleri hep affederdi. Hep af istikametinde bir duruşu söz konusuydu. Fakat hukukullah'ın devreye girdiği yerde, kamu hukuku diyoruz biz, artık yani umuma mal olmuş bir hadise, burada af yetkisi kendisinde söz konusu, kendisinde yok ve dolayısıyla burada da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadar duyarlı olan yoktu orada. Suçluyu bir şekilde yaptığını yanına kar olarak bırakmam adına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadar duyarlı olan yoktu. Çünkü bunu yaptığınız zaman netice itibariyle bu sefer toplumu cezalandırmış olursunuz. Burada açıktan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğiyle alay etme, itibarını sıfırlama, aynı zamanda toplum nezdindeki kredisini tüketme var. Yani her elebaşları bir şekilde organize ediyorlar ama Mekke'deki herkes toplanmış etrafında insanların bir şekilde seyrettiği bir yerde cereyan eden böyle bir hadise. Burada bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece Allah'a havale etmekle iktifa ediyor. Burada parantez açarak şöyle bir bilgiyi paylaşalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o gün Allah'a havale ettiği 7 tane insan için kaynaklar bize şunu söylerler. Derler ki bunların 7'si de ilk karşılaşma olan Bedir'de bir şekilde işte ait oldukları yere gidiyorlar. Aslında bu hadiseyle Bedir'in arasında tam 5 yıl var. Hani zaman zaman dua yapıyoruz, duamız kabul oluyor, işte oldu olmadı şeklinde zaman zaman insanların aklına farklı şeyler gelebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına Cenab-ı Hak 5 yıl sonra icabet ediyor ve Bedir'de bu insanlar ait oldukları yere gidiyorlar. Cenab-ı Hak duayı kabul eder de hani duanın talep edilen hususun vaktini belirleme bize ait değildir. Cenab-ı Hak bunu daha güzel bir şekilde tahakkuk ettirir. Burada belki bir başka hadise olarak yine baş aktörlerden bir tanesi Ebu Leheb ve Ümmü Cemil hanımı itibariyle Ebu Leheb'in Ümmü Cemil ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yürüdüğü güzergaha böyle keskin taşlar döşeyen, aynı zamanda dikenler atan bir kadın. Yani her şeyiyle böyle, yani o gün itibariyle kadın aslında toplumun geri taraflarında duran bir aktör iken işkencede, şiddette, hakarette, kin nefrette öne geçen bir kadın olması hasebiyle Kur'an'da da malum zikrediliyor. Bu ayet-i kerime Tebbet suresi onlarla ilgili gelen Ebu Leheb'in ellerinin kurumasını ifade eden, elleri kurusun şekliyle başlayan Tebbet yeda Ebi Leheb'in ve Teb.
Zaten kurudu da kuruyacak da. Ve öbür tarafta da Ebu Leheb'in cehenneme nasıl yaslanacağını, hanımının da işte o cehennemin ateşine tutuşturmaya matuf nasıl bir gayret içerisinde olacağı, sırtında odun taşıyacağı, bunu resmeden sure geliyor. Aslında bu surenin muhtevasına bakılınca o gün yaptıklarından dolayı Ebu Leheb ve onun etrafında, yani hanımı başta olmak üzere ailesiyle ilgili böyle bir durumu Cenab-ı Hak resmediyor. Peki Ebu Leheb'in bu hadise 5. yılda oluyor. Ebu Leheb'in cehennemle buluşması, cehennemle yaslanması bu ne zaman? Bu da Bedir'den aşağı yukarı bir hafta 10 gün sonra tahakkuk ediyor ki arada baktığımızda zaman itibariyle 10 yıllık bir süre söz konusu. Demek ki yani duanın dua eden şahıs açısından hemen neticesini görme gibi bir aciliyet içerisinde girmeye gerek yok. Uygulama itibariyle baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın uygulaması böyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına Cenab-ı Hakk'ın icabeti de böyle. Oradan ayrılıyor. Parantezi kapatalım. Tekrar hadiseye gelelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrılıyor. Muhtemelen evine geliyor. Yani üstü başı belki hani temizliğini yapacak. Belki biraz da işte yalnız kalacak. Rabbi ile baş başa içini ona dökecek. Yolda Ebu'l Bahteri ile karşılaşıyor. Ebu'l Bahteri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın genel manzarasından anlıyor. Bir şey olmuş ve soruyor hemen ne oldu sana diyor. Yolundan çekilmesini söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Önemli bir şey yok şeklinde bir duruşu söz konusu, anlatmak istemiyor. Fakat Ebu'l Bahteri daha insaflı bir insan ama hala o tarafta, yani hala derken hayatının sonuna kadar da o tarafta Bedir'de işte bir şekilde Ebu Cehil'in saflarındayken ruhunu teslim ediyor. Belki diyor bir şey var. Yani ısrar ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamber Efendimiz de buna mukabil anlatıyor. Başına gelenleri anlatıyor. Ebu Cehil'lerin yaptıklarını anlatıyor. Bu sefer orada bırakmıyor Ebu Bahteri. Gel diyor, beraber gidiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden tutarak yeniden Kabe'ye geliyor. Kabe'deki o tabloyu resmeden insanlar şöyle resmediyorlar. Yani kendilerince iyi bir iş çıkarmışlardı ya, hala o işin keyfini yaşıyorlardı. Kahkahayla böyle o kadar çakır keyif idiler ki düşmemek için birbirlerine yaslanıyorlardı. Ebu'l Bahteri tabi Ebu Cehil'in olduğu yerde fail bellidir. Hemen onun yanına geliyor ve diyor hani sen mi yaptın bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göstererek. Biraz da pervasızlığı var böyle Ebu Cehil'in, ne var ne olmuş yani manasında kendi yaptığını ifade edince orada bir de kulup takma şeyi var. Yani işte eskiden beri aramızda olan ahengi, uyumu bir şekilde Mekkelilerin arasındaki bu birlikteliği bozan şahıs olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir etiket yapıştırmak istiyor. Buna mukabil Ebu'l Bahteri hiç beklemediği bir şey Ebu Cehil'in elinde bir sopa var ve Ebu Cehil'in kafasına indiriyor. Hatta kafası kanamaya başlıyor. Bu sırada da Ebu Cehil yalnız değil, etrafında gözünün içine bakan epey bir insan var. Böyle liderlerine, reislerine böyle bir Hamleyi yapan Ebu'l Bahteri'nin üzerine doğru ayaklanmaya başlamışlar. Bunu görünce Ebu Cehil toplumun nabzını çok iyi tutan bir insandır ve işin psikolojik tarafını hiçbir zaman ihmal etmemiştir. Önce kendi adamlarına durun diyor. Yani Ebu'l Bahteri'nin üzerine doğru hareket eden insanlara durun diyor. Sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göstererek bu adamın diyor üzerine bu kadar gitmeyin. Arkasından tekrar Ebu'l Bahteri'yi göstererek diyor ki yoksa kendi arkadaşlarımızı kaybedeceğiz. Yani zulümde frene basma tabiri caizse işini bile aslında yani yaptıkları zulümden dolayı değil de kendi yanlarında duran insanların vicdanlarını harekete geçirecek bir mağduriyeti gördüklerinde onları bir şekilde mağdur olan insanın yanına geçmelerine engel olabilmek için yapıyor. Yani bu anlamda nabız tutma meselesi bu belki unutulmaması gereken bir hadise. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada yapılan olumsuzluklar karşısındaki duruşu adına hakikaten çok önemli bir hadisedir. Neden böyle davranıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Çünkü o insanlara mukabelede bulunsa o insanların da elinden tutacak. Mukabelede bulunsa onlar bir adım daha öteye gidiyorlar. Daha çok böyle kin nefretleri artıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an-ı Kerim'de anlatırken o insanların elinden tutabilmek için kendini parçalarcasına bir gayretin içerisinde olduğunu söylüyor. Ve bunu defalarca söylüyor Kur'an-ı Kerim. Neredeyse intihar edecek ölçüde o insanlar hala hakikati görmediler. Hala böyle bir kötülüğün içindeler. Hala göz göre göre cehenneme giden bir sürecin içerisindeler. O insanları o işten kurtarabilmek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duruşu böyle. Yani aslında şöyle bir tezat var. Bir taraftan ellerinden tutup da kurtarmak istediği insanlar ona hayatı zehir eden insanlar. Evet, zaten Kur'an-ı Kerim'de bunu söylüyor. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Yani bu hakikate iman etmediler diye üzüntüden kendini helak edeceksin şeklinde Cenab-ı Hakk'ın resmettiği bir hakikat. Yani onlar için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neler yapıyor ama onlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a neler yapıyorlar. O gün anlatırken kaynakların genel olarak bize verdikleri şöyle bir bilgi var. Bütün kaynakların hemen hemen. Nerede bir insan gördüyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanlarına gidiyordu. Neredeki insan varsa üçüncüsü oluyordu. Nerede üç insan varsa veya gördüğü bir kalabalık varsa onların arasında mutlaka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidiyor ve o insanları imana davet ediyordu. O gün itibariyle bu kadar kötülük yapıyor olmalarına rağmen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla irtibatını kesmemişti.
Onlar da her zaman Peygamber Efendimiz'e ulaşabilecek bir açık kapı buluyorlardı. Kapıları tamamen yüzlerine kapatmamıştı. Onlarda da benzeri bir duruş vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten sonuna kadar kapılarını açmıştı. Mesela evine alıyor. Kendine bu kadar problem üreten, bu kadar kötülük yapan insanları evine davet ediyor. Ziyafetler veriyor. Hatta bu ziyafetlerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi elleriyle onlara izzet ikramda bulunması söz konusu. Yani gönüllerini yumuşatmaya matuf, kin ve nefretlerinden onları arındırmaya matuf Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu türlü hamleleri var. O gün itibariyle Hazreti Ali Efendimizin yanındaydı. 10 yaşında başlangıcı itibariyle bir çocuk. Zeyd İbni Harise de 30 küsur yaşlarındaydı. Hatice validemiz de evde sürekli yemek yapardı. Mekkelilerin gönlüne nüfuz edebilme adına. Zeyd İbni Harise ile Hazreti Ali de insanları Hatice validemizin yaptığı yemeğe davet ederdi. Ve her defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemeğin akabinden o insanlara bir şeyler söylemek isterdi. Fakat aralarından sürekli bir oyun bozan çıkardı ve o oluşan müsbet havayı yıkardı. Kendini yıkmaya adamış o insanlar, bir tarafta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inşa etmek için sürekli onların gönüllerine hitap edecek yeni yeni yollar arıyordu. Peygamber Efendimiz'i o kadar ki özellikle Ebu Talib'in vefatından sonra, Hatice validemizin vefatından sonra Mekke'de rahat hareket ettirmedikleri gibi aynı zamanda Taif'e gittiğinde mesela Taifleri harekete geçirdi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı orada da çok büyük kötülükler yaptılar ki Ayşe validemize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud sonrasında Ayşe validemizin Peygamber Efendimiz'e bir sorusuna mukabil Uhud'dan daha çetin bir gün yaşadım mı ya Resulallah dediğinde kavminden çok çektim ey Ayşe diyerek Taif anlattı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Taif dönüşünde Zeyd ibn Harise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir noktada dedi ki ya Resulallah biz dedi Mekke'de bu kadar sıkıntı yaşamışken Taif'te de bugün bu hadiseyi yaşamışken bizi Mekke'de yaşatmazlar, yani nasıl gireceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Hira Sultanlığı'na gitti ve Hira'dan Mekke'deki 3 tane insana haber gönderdi. Kendi şehrine, memleketine, doğup büyüdüğü beldesine girebilmek için o gün üçü de müşrikti. O insanlardan eman istedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Mutim İbni Adi'nin emanıyla Mekke'ye girebildi. Burada yalnız şöyle bir hadise var. Bununla konuyu kapatalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet bunca sıkıntıyı yaşadı, bu kadar hadiseyle baş başa kaldı ve Mekke'ye yeniden girdi. Mut'im İbni Adi'nin himayesiyle Mekke'ye girdi. Evine geldi. Onu teselli edecek bir Hatice validemiz yoktu. Çünkü ruhunun ufkuna yürümüştü. Fakat sonrasında Cenab-ı Hakk'ın insanlık tarihi boyunca hiç kimseye yaşatmadığı bir başka hadise yaşadı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İsra ve Miraç'la Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bambaşka bir dünya yaşattı. Bambaşka bir yolculuğa davet etti ve adeta bu kadar sıkıntıyı unutturacak bir sürecin belki de başlangıcı böyle bir zemine denk geldi. Sonrasında da yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın büyüklüğü Mekke'nin bu ifrit zeminine Miraç'tan geriye döndü. Yine kendisine bu kadar kötülük yapan insanların elinden tutma adına bıraktığı yerden aynı gayretlerine devam etti. Biz inşallah bir sonraki programda Mekkelilerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a boykot ilanı ve bu sürecin içerisinde yaşanan hadiseleri inşallah sizlerle paylaşırız. Bu programlık bu kadar.